Değerli cemaatimiz, kıymetli başkanlarım, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Kul innel mevtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâkîkum thumme turaddûne ilâ âlimil gaybi ve şehâdeti feyunebbiukum bimâ kuntum ta'melûn. Sadakallahu azim. Ve benzer ayet-i kerimelerde ölümden bahsetmekte, bizlerin her an için ölüme hazırlıklı olmamız gerektiğini bizlere ifade etmektedir. Aynı zamanda camimizin de dernek başkanlığını yapmakta olan ve son zamanlarda bayağı çalışmalar yapmış olan değerli muhtarımız huzurumuzda dünyadan ayrılırken bizlerden bazı istekleri olacak. Ve bu istekler içerisinde dünyada yaşamış olduğumuz bu zaman zarfı içerisinde haklarımız, hukuklarımız taalluk eden birbirimize geçen hukukumuz mevcut. Merhum muhtarımıza ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Cenab-ı Hak helalliğinizi dergâh hazretine kabul eylesin inşallah. Biz mümin ve muvahhid olduğuna şahidiz. Cenab-ı Hak da inşallah şahitliğimizle beraber helalimizi de kabul ederek kendisini razı olduğu kullar zümresinde hak eylesin. Cenaze namazını kardeşi kıldırmak istiyor. Cenaze namazını tarif edelim. Allah için
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Geçmişlerimizin ve mahallemizin muhtarı Veli Bey'in ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.